Selamlar arkadaşlar. Bugün bahçe salatalığından sıcak suyla turşu yapacağız. Öncelikle salatalıklarımı yıkıyorum. Salatalıklarımı yıkadığım suyu israf etmiyorum. Çiçeklerde kullanıyorum, böyle kova koymuştum altına. Yıkadım. Kavanozları dezenfekte edeceğim. Sıcak suyla çarkalayacağım. Kapakları da aynı şekilde sıcak suyla kaynatacağım. Sonra turşu yapımına geçelim. Kavanozlarımı salatalıkların baş ve uç kısımlarını keserek iki üç tane bıçak ucuyla çatalla delerek kavanozlarıma yerleştirdim. Üzerine üçer adet sarımsağı ikiye üçe bölerek koydum. Kapaklarını sıcak suyla kaynattım çaydanlıkta. Üzerine kapattım. Şimdi sirke, tuz ve limon tuzu ayarlayalım. Hep birlikte yapalım. Turşularıma tuzu birer çorba kaşığı, büyük kavanozuma bir çorba kaşığı dolu koyuyorum. Diğerleri elimde küçüktü. Onlara şöyle yarım şekilde koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım çorba kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Tuzlarımı koydum. Birer tatlı kaşığı da şeker koyuyorum. Şeker tatlı kaşığıyla silme şöyle düz şekilde, çok değil. Küçük kavanozlara yine yarım koyuyorum. Büyük kavanozum yoktu elimde, mecburen bunlara koydum. Ben limon tuzu kullanmayacağım. Sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden limon kullanacağım. İnşallah olur. İlk defa deneyeceğim. Büyük kavanoza bir çay bardağı dolusu sirke ekliyorum. Küçük kavanozlara biraz daha yarım ekliyorum. Çok doldurmadan. Tam bu şekilde görürsünüz. Bu tarif ilk defa deniyorum. İnşallah olur. Bismillah.
Biraz fazla kaçtı. Şimdi son olarak da limon tuzu kullanmayacağım için limonlarını ekliyorum. Limon tuzunu sağlıklı bulmuyorum. Belki iyi faydalı bir şeydir ama bilmiyorum, bana sağlıklı gelmiyor. En sonunda sıcak suyunu ekleyeceğim, kaynar suyunu. Kapakları kaynar suda kaynatmıştım. Dezenfekte amaçlı kavanozlarda yapmıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynayan suyu ekliyorum. Şimdi hemen sıcak sıcak kapaklarını kapatıyorum. İki kez geri çeviriyorum. Bir kez ileri çeviriyorum. Elimle sıkacağım daha sonra. Şu bir kapağım kullanılmış. İnşallah atmaz. Şimdi elimle sıkacağım. Turşularımı yaptım. Kapaklarını sıkıca kapattım ve ters çevirdim. Normalde ters çevirmeyin, plastik zararlı diyorlar ama kapağın sağlamlığını denemek için böyle yapmak gerekiyormuş. Yaptım, bakalım ne olacak. İnşallah Allah ağız tadıyla yemeği nasip eder. Bunlarda bir bozukluk çıkmasa devamında yapacağım inşallah. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Salatalık turşusu sever misiniz? Kornişon mu, normal salatalık mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Lütfen videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın.